KİLİTLİ KAPILARI kartlarla açan çete 4 İLDEKİ eş zamanlı operasyonla yakalandı. İçlerinden biri habercileri görünce pişkinliğin sınırlarını zorladı. Öyle ki belki evlenirim diyerek taliplerine mesaj yolladı.
Güzel çıkayım da belki evlenirim abi, belli olmaz.
Utanmadı, sıkılmadı, pişkin hırsız elleri kelepçeli taliplilerine çağrı yaptı.
Taliplerimi bekliyorum.
Bursa merkezli 4 ilde yapılan operasyonla Kart-film çetesinin üyeleri kıskıvrak yakalandı. Onların olayı girdikleri dairelerin kapılarını kredi kartlarıyla açmaktı. Çekmeceler dip köşe tarandı. Çete bu yolla iddiaya göre 5 milyon liralık vurgun yaptı. 20 adrese yapılan baskınlarda 18 şüpheli gözaltına alındı. 9'u tutuklanıp cezaevine yollandı. Evlerinde ele geçirilen para ve ziynet eşyalarına da el konuldu.
Güzel çıkayım da belki evlenirim abi, belli olmaz. Taliplerimi bekliyorum.